Vücut alkali duruma geçtiğinde kilo alması gereken, parantez içinde yağ oranı çok düşük bireylerde kilo alma sürecine olumlu katkı olur mu hocam demiş.
Evet. Şimdi biraz önce bunu biraz değindim esasında. Yüksek tansiyondan da alçak ve yüksek tansiyon, kilosu fazla olan şimdi eksik. Şimdi bunun devamı gibi düşünelim. Yüksek değerli arkadaşlar, kilo niye alınır? Vücut asidik olduğu için hücrelerden gıdalar ve besinler geçemeyip asitleşerek yağ oluşturması olayı. Kilo almamak da yeterli besinlerden vücudun faydalanamaması olayı. Bu da asidik yapıdan ileri geliyor. Yani şunu şöyle bilin. Alkali vücudu dengeliyor. Fazla kilonun olayı değil alkali, eksik kilonun olayı değil. Vücudun gerçek haline ulaştırarak ihtiyacı olan şekle dönüştürmesidir. Damar sisteminin, kas sisteminin, sinir sisteminin, sindirim sisteminin normale ulaşarak Yaradan'ın o verdiği şekle ulaşmasını sağlama yapısıdır bu. Yani bu bir ilaç filan değil. Bu normale, bunun en büyük düşmanı da, bütün bu dengeleri bozan en büyük düşman da asit. Bu da asidi yok ettiğine göre, yani yoktan var, vardan yok olay değil burada. Sadece akıl ve mantık var. Asidi yok ederek vücudu normal hale getirmesi. Emin.